Bugün Fed'den gelen önemli bir uyarıyı konuşacağız. Fed Yönetim Kurulu'nda görev yapan Lisa Cook piyasalar için net bir mesaj verdi.
My remarks will center on three areas of vulnerabilities: asset valuations, the structural shift in lending to private companies away from traditional bank loans and toward private credit arrangements, and the growing role of hedge funds as investors in the U.S. Treasury market. Finally, I will turn to a longer-term issue, the potential for use of generative AI in financial market trading that could both increase and decrease financial stability.
Hisse senetleri, şirket tahvilleri, konut piyasası ve kaldıraçlı kredi piyasası şu an oldukça yüksek seviyelerde ve bu durum sert bir geri çekilme riskini büyütüyor. Yani kısacası piyasa iyi gidiyor hissinin arkasında ciddi kırılganlıklar var diyor. Ama işin ilginç kısmı şu: Cook sistem çöker demiyor. Finansal sistemin hala sağlam olduğunu fakat bazı alanlarda stresin hızla artabileceğini söylüyor. Özellikle tahvil piyasasında hedge fonların büyüyen etkisi, özel kredi tarafındaki büyüme ve yapay zekanın piyasalar üzerindeki belirsiz etkilerinden bahsediyor. Bugün bu uyarıların ne anlama geldiğini, piyasaları nasıl etkileyebileceğini ve bizim gibi yatırımcıların hangi noktaları takip etmesi gerektiğini birlikte inceleyeceğiz. Lisa Cook konuşmasında özellikle 3 noktaya dikkat çekiyor. Bunların hepsi şu an piyasaların neden kırılgan olabileceğini gösteren başlıklar. Birincisi varlık fiyatlarının gereğinden fazla yükselmiş olması. Hisse senetleri, şirket tahvilleri, konut piyasası ve kaldıraçlı kredi piyasası bugün tarihsel ortalamaların oldukça üzerinde. Cook'a göre bu kadar yüksek değerlemeler küçük bir olumsuz haber geldiğinde bile sert fiyat hareketleri yaşanma ihtimalini oldukça arttırıyor. İkincisi tahvil piyasasındaki likidite riski. Özellikle büyük hedge fonların Amerika devlet tahvillerinde giderek daha fazla rol alması piyasadaki dengeyi değiştiriyor. Bu durum ani bir satış dalgasında likiditenin hızla kaybolma ihtimalini arttırabilir. Yani herkes aynı anda çıkış kapısına koşarsa alıcı bulmak zorlaşabilir. Üçüncüsü ise özel kredi piyasasının büyümesi. Bankalar dışında verilen bu krediler finans sisteminin önemli bir parçası haline geldi. Cook şu an için burada tüm piyasayı tehdit edecek bir risk görmediğini söylüyor. Ancak bu alanın daha yakından takip edilmesi gerektiğini vurguluyor. Çünkü kriz dönemlerinde bu tarz yapıların nasıl tepki vereceği her zaman öngörülebilir olmuyor. Cook'un en ilginç notlarından biri de yapay zeka. Yapay zekanın piyasaları hem daha verimli hale getirebileceğini hem de yeni riskler yaratabileceğini söylüyor. Yani teknoloji büyüyor ama bunun etkisi tam olarak tahmin edilemiyor. Özetle Cook'un mesajı şu: piyasalar şu anda iyi görünüyor olabilir fakat arka tarafta kırılganlık artıyor. Altını çizdiği bir diğer önemli başlıklardan birisi de varlık fiyatları şu anda tarihsel ortalamaların oldukça üzerinde olması. Peki bu ne anlama geliyor?
Basitçe söylemek gerekirse piyasalar bugün çok fazla iyimserlik fiyatlıyor. Hisse senetlerinden konut piyasasına, şirket tahvillerinden kaldıraçlı kredilere kadar birçok alanda fiyatlamalar her şey yolunda gidecek beklentisine dayanıyor. Böyle dönemlerde küçük bir olumsuz haber bile büyük bir satış dalgasını tetikleyebilir. Çünkü fiyatlar zaten yüksek bir seviyede olduğu için yukarı yönlü hareket alanı dar, aşağı yönlü risk ise geniş oluyor. Özellikle faizlerin hala yüksek olduğu bir ortamda şirket karlılıklarının aynı hızda büyümemesi, konut kredilerin pahalı kalması ve borçlanma maliyetlerinin artması bu yüksek değerlemeleri daha da kırılgan bir hale getiriyor. Yani Cook'un söylediği şu: piyasa şu anda fazla rahat. Bu kadar yüksek fiyatlar kötü bir haber geldiğinde daha keskin bir düşüşe yol açabilir. Burada küçük bir not düşeyim. Bu anlattığım verileri, trendleri ve piyasa okuma mantığını daha temelden öğrenmek istiyorsan yeni başlayanlara özel sıfırdan bir eğitim serisi hazırladık. Şu anda da açılışı özel %60 indirimimiz var. Kriptoyu A'dan Z'ye adım adım sıralı videolar halinde öğrenmek istiyorsan açıklamalara bıraktığım linkten kursa göz atabilirsin. Ayrıca kurs katılımcılarına özel açtığımız Discord ve Telegram kanallarına gelip bizimle ve toplulukla birebir iletişim kurup sorular sorabiliyorsun. Yani bu süreçte tek başına değil, toplulukla birlikte öğreniyorsun. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Cook'un dikkat çektiği ikinci alan Amerika devlet tahvili piyasasındaki likidite riski. Tahvil piyasası normalde dünyanın en güvenli ve likiditesi en yüksek piyasalardan biri olarak bilinir. Yani devlet tahvilinde işlem yapmak istediğinizde alıcı ve satıcı bulmak genelde çok kolaydır. Ama Cook'un söylediğine göre son yıllarda bu denge değişmeye başladı. Özellikle büyük hedge fonların bu piyasada çok daha fazla işlem yapmaya başlaması yapıyı eskiye göre daha oynak bir hale getiriyor. Bunun anlamı şu: eğer piyasada ani bir satış baskısı oluşursa eskisi kadar hızlı alıcı bulamayabilir. Yani herkes aynı anda elindekini satmak isterse fiyatlar normalden daha sert düşebilir. Fed'in bu noktayı özellikle vurgulaması önemli. Çünkü tarihte büyük krizlerin çoğu likiditenin anlık olarak kaybolmasıyla büyümüştür. Fiyatın ne kadar olduğu değil, o fiyattan alıcı bulup bulamadığınız belirleyici olur. Cook'un verdiği mesaj basit. Tahvil piyasası hala çok büyük ama artık eskisi kadar rahat işlemiyor. Stres anında işlemler tıkanma riski taşıyor. Dikkat çekilen bir diğer önemli başlık da bankalar dışında verilen kredilerin hızla büyümesi. Özel kredi dediğimiz bu alan son yıllarda büyük fonların şirketlere doğrudan borç verdiği bir yapıya dönüştü. Bu sistemin avantajı şu: şirketler bankaya gitmek zorunda kalmadan finansman bulabiliyor. Fakat dezavantajı da tam da burada ortaya çıkıyor. Bankalar kadar düzenlemeye tabi olmayan bu yapı ekonomide işler tersine döndüğünde tam anlamıyla nasıl tepki vereceği bilinmeyen bir alan. Cook da aslında tam olarak bunu söylüyor. Burada şu an için tüm piyasayı tehdit edecek bir risk görmüyor. Ancak biraz önce söylediğim gibi bu alanın kesinlikle yakından takip edilmesi gerektiğini vurguluyor. Çünkü geçmişte finansal stres dönemlerinde en büyük sıkıntılar tam da bankacılık sisteminin dışında büyüyen bu tip alanlarda ortaya çıkmıştı. Yani özetle özel kredi piyasası iyi çalıştığı sürece sorun yok.
Ama bir darbe gelirse etkisi beklenenden büyük olabilir. Cook'un konuşmasında özel olarak altını çizdiği son kritik nokta da yapay zekanın piyasalar üzerindeki etkisi. Yapay zeka son dönemde finansal kurumların, fonların ve büyük oyuncuların karar alma süreçlerinde çok daha fazla kullanılmaya başlandı. Bu durum bir yandan avantaj sağlıyor çünkü insan duygusunun yarattığı hataları azaltıp işlemleri daha hızlı ve daha tutarlı bir hale getirebiliyor. Fakat Cook'un uyardığı taraf şu: bu kadar yeni ve hızla yayılan bir teknolojinin nasıl davranacağını tam olarak bilmiyoruz. Algoritmaların aynı sinyalleri aynı anda okuması piyasada toplu hareketlere ve ani dalgalanmalara neden olabilir. Ayrıca model hataları, yanlış veri kullanımı ya da zincirleme teknik bir sorun çok kısa sürede büyük fiyat hareketlerini tetikleyebilir. Cook bu yüzden yapay zekanın piyasaları hem güçlendirebileceğini hem de beklenmedik kırılganlıklar yaratabileceğini söylüyor. Yani teknoloji büyük bir fırsat ama kontrolsüz olduğunda risk tarafı da bir o kadar büyüyor. Bütün bu uyarıları bir araya getirdiğimizde çıkan tablo şu: Piyasaya şu anda yukarıdan baktığımızda her şey çok sağlıklı görünüyor olabilir. Ama alt tarafta ciddi bir hassasiyet oluşmuş durumda. Yüksek fiyat seviyeleri, tahvil piyasasındaki olası zorlanmalar, bankacılık sistemi dışında büyüyen kredi yapıları ve hızla yayılan yapay zeka kullanımı. Bunların hepsi iyi gittiği sürece sorun yaratmaz. Fakat ters bir haber geldiğinde piyasanın vereceği tepkinin beklenenden daha fazla olma ihtimalini arttırıyor. Bu yüzden bu dönem piyasaların gidişatını sadece fiyata bakarak okuyabileceğimiz bir dönem değil. Özellikle değerlemeleri yüksek olan varlıklarda daha temkinli olmak, likidite riskinin yoğun olduğu alanlarda aşırı pozisyon almamak ve piyasalarda teknolojinin yarattığı yeni dinamikleri ciddiye almak önemli. Verilen mesaj aslında çok net. Şu an işler kötü değil ama rahatlık hissi çok fazla. Yani takip edilmesi gereken birkaç kırılgan nokta var ve yatırımcıların bu yapısal riskleri göz ardı etmemesi gerekiyor. Sonuç olarak yapılan bu uyarı paniğe kapılmamızı söylemiyor ama rahatlık dönemi çok uzadı, birazcık gözünüzü açın diyor. Piyasalar bazen her şey yolundaymış gibi görünür ta ki bilinmeyen riskler ortaya çıkana kadar. Bu yüzden önümüzdeki dönemde hem değerlemelere hem likidite koşullarına hem de yeni teknolojilerin piyasaları nasıl şekillendirildiğine dikkat etmek çok önemli. Evet, video bu kadardı. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.